Like a Hellcat.
Hepinize merhaba Monster ailesi. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi O S M serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geliyorlar. Video heyecanı girdim. Bütün heyecanım gitti ya. Bu nedir ya? Bu nedir arkadaş? Aa, V A R'a gitti, gol iptal. İşte bu. Elle oynamış. Hocam elle oynadıysa niye sarı kart vermedin? Uyarmış galiba. Hızlıcım Robertson. Abi bu ne? Hmm. Surprise. Gene olmasın, gene olmasın. Gol. Gol. Değil be. İşte bu. İşte bu. Chiellini ceza sahasına güzel girdi. Birisine pas verdi, vurdu ve top ağlarda. Acerbi. Acerbi golü attı. Çok uzaktan şansını deniyor. Olmayacak ama olmadı. Kaleci çok iyi çıkardı. Harika kurtardı. Demek ki bu Immobile güzel vuruyormuş. Reklamı geçip geliyorum. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kesinlikle sarı kart. Davies aptalca davrandı. Immobile tarafından mükemmel bir pas. Zaniolo şutunu çekti ve gol değil. Neyse, bu arada kırk abone olduk. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hadi bakalım neler neler olacak. Bale topu önünde buldu ve şutu çekti. Gareth Bale gol olmalı. Kaleci sadece topu dışarı çıkardı. Helalsin dondurma. Chiellini ceza sahasına girdi. Topu köşeye doğru vurdu. Aa. Ama direğin oh, dire Ha, köşeye vurdu dedi, direğin üstünden gitmiş. Bale tarafından güzel bir pas. Simati'ye köşeye vurdu. Ve gol değil, güzel. Hadi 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 beyler. Flores oyunu gerçekten Chiellini. Oo. Güzel köşe, köşeye vurdu. Lütfen olmasın. Güzel.
Hadi bakalım. Verratti müthiş bir oyun oynadı. Fernandes golü atacak mı? Haydi. Hayır. Bu esnada da bence zaman geçmeli. Balotelli ortayı bir Balotelli mi? Gol değil. Kaleci çok iyi çıkardı. Harika kurtardı. Hayır beyler. Aa, tamam. Sarı kartmış. Korktum. Oo, ikinci sarıdan kırmızı kart. Pellegrini dışarı çıkıyor. Kal bakalım bize kalan zamanlarda. Ve ilk maçını yeniyoruz. Hadi çabuk ikinci maç. Şimdi bakalım Beşiktaş'ta neler olacak. Vidal kaleciyle karşı karşıya. Hadi doksan dört. Sen Vidal. İşte bu be. Daha beşinci dakikadan golü bulduk. Cenk Tosun denedi, olmadı. Çok iyi bir pas. N'Koudou kafayla topu kaleye gönderdi. Haydi N'Koudou. Ah be. Haydi beyler. N'Koudou direğin dibinden gönderdi. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi Beşiktaş. Ta taklı. Oğlum adamın ismini okuyamadım. Ah be. Yeni Malatya, Yeni Malatya'yı yeneceğimizi düşünüyor muyuz? Düşünüyoruz. Getzal'dan reklamı geçip geliyorum. Ve şimdi devam ediyoruz. Tökez harika bir şekilde topu Cenk Tosun'a verdi ve gol değil. Hadi be beyler. Cenk Tosun her şeyi doğru yaptı ama gol değil. Ne yapıyorsun? Kesinlikle sarı kart, doğru karar. Seni korner olabilir. Cenk Tosun, hadi Cenk Tosun kullanıyor mu? Cenk Tosun korner mi kullanıyor? Ha. Vurmuş. Bu kesinlikle sarı kart slow. Aptalca davrandı. Vidal yerine, oha. Vidal gitti, bittik biz. Cenk Tosun topu önünde buldu ve şutunu çekti. Haydi Cenk Tosun. Bak biz böyle atamıyoruz. Şey olacak. Son dakikada atacak. Yerine Rehin Yılmaz. Özyakup topu içeri yolladı. Cenk Tosun gelişine vurdu. Haydi Cenk Tosun, hayır be.
Çok iyi çıkardı. Harika kurtardı. Ve hemen üçüncü maçımız. Ve şimdi devam ediyoruz. Fabinho sarı kart. Çağlar Söyüncü müthiş bir oyun oynadı. Pogba vurdu şutu ve gol be! Pogba! Pogba, Pogba, Pogba. İşte bu be. Di Maria tarafından mükemmel pas. Mesut Özil kaleciyle karşı karşıya. Haydi Mesut Özil. Özil suçlan, suçlanım, suçlanılmaz. Kaleci harika kurtardı. Cenk Tosun şık bir çalım. Top önünde buldu. Topu ya, pas verdi Pogba. Ya, abi dilim dönmüyor benim ya. Pogba güzel denedi ama kaleci hayatının kurtarışını yaptı. Neyse. Sarı kart. Reklamı geçip geliyor. Reklam çıkmadı. Pogba kontrol etti. Ve şimdi şutunu çekti. Haydi Pogba be. Kaleci çok iyi çıkardı. Harika kurtardı. Haydi beyler, yenebiliriz. Yenebiliriz. Korner. Kafayı topu kaleye dokun. Ay, kafa vurdu ve gol değil. Güzel güzel güzel. Güzel gidiyoruz. Şanssız. Kaleci kalesine devleşti. Pogba müthiş bir oyun oynadı. Cenk Tosun'a verdi. Haydi Cenk Tosun. Gol değil be. Kalemizde tabii ki de devleşecek. Kalede Muslera var. Bu kesinlikle sarı kart. Cenk Tosun doğru karar. Biraz kusursuz bir orta açtı. Firmino mu ne vurdu? Gol değil. Güzel Fabinho'ymuş. Kaleci kalesine de helalsin be Muslera. Pogba top önünde buldu ve şutu yaptı. Haydi Pogba. Pogba Pogba. Hayır ya. Pogba güzel denedi ama kaleci hayatının kurtarışını yaptı. Hızlı hücum, Di Maria uzak köşeye doğru vurdu. Haydi Maria. Arjantin maçında atmıştın. Bize de onlara da atsaydın. Di Maria her şeyi doğru yaptı ama top çok uzak, uzak. Nukan oyuncusu giriyor. Griezmann için bu geleceği bilinmezdi. Sarı kart. Rakibini geçiyor ve kanattan hücum yapıyor. Hayır. Güzel güzel güzel. Hadi. Arkadaşlar ismimi Türk Power yapacaktım. Türk Pacı yazdı. Hayır hayır, son dakika yemeyelim bak. Yersek üzülürüm.
Lütfen gol değildi. Lütfen. Yes be! İşte bu. Abi. Bu neydi? Ve bir videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere Monster Ailesi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.